Arkadaşlar, bugün hepinizle birlikte PK XD oynuyoruz. Bu yeni güncellemesi. Yani şimdi ben böyleyim. Yeni günceller gelmiş. İlk önce buraya gidip böyle kılıçlar bana yani uygun bir kılıçlar var mı diye bakacağım. Ama aynı zamanda şeylerden de kaçmamız gerekiyor. Aslında ben oraya gidebiliyorum. Niye açılmıyorsa Allah bilir. Ama aynı zamanda bakın. Şu karakterden de geçmemiz gerek. Yani kaçmamız gerekiyor. Çünkü o bizi gül içine sokabiliyor. Gülü içinden de çıkabiliyor. Ondan dolayı o bizi atarken ben buraya saklanacağım bu şekilde tabuta. Şimdi çıkalım. Ben de böyle görünmez bir kıyafet aldım parayla. Balkabağım buna yetti. Önce 3 tane rakunu varmış. Hani beyazlardan. Bir tane balon köpek varmış. Aslında balon köpek <coughs> yani balon köpek önceki güncellemede çok ama çok özel bir hayvandı. Ama artık değil. Çünkü artık yeni güncelleme geldi. Gidip o karakteri alacağım. O demin size gösterdiğim gül karakterini. Şimdi kiralayacağım hatta. Ama video izleyeceğim. Neyse video izlemeyeyim ya. Çünkü video izlesem bile hala paran gidiyor. Merhaba Lena. Ben yalnız fark ettiyseniz Lena'ya benzemeye çalışmıştım aslında. Üstünü buldum. Makyajını buldum. Derisinin rengini buldum. Saçını buldum. Kulaklığını da buldum aslında ama sadece eteğini ve ayakkabısını bulamadım. Ondan dolayı böyleydi. Ama kulaklığı da paralıydı bakın.
Bakın burada. Yani bana göre pahalı aslında. Ve şimdi insanları korkutma vakti. Haberi bu arada. Sakın bana gelme. Yağmuru şimdi şey yapacağım. Neyse biz araca binelim. Ben şu an evime gideceğim. Aslında şey yapalım. Bakın tam kılıç gittiyse iyi. Çünkü bir eve kılıçla giremiyorum. Burası cadılar evi. Öyle. Ama benim burada kaç tane evim var bilmiyorum. Çünkü en son benim evimde tam 4 tane evim var. Yani benim aslında. Ama bu oyunda değişik olduğu için bu oyun artık o evlerim gitti galiba. Yani pek emin değilim gittiğinden. Evim şu pembe ev. Benim evim burası. Aa, bu kadar ev vardı. Şimdi evimin içine girelim. İlk önce paraları alalım. 300 lira çok az. Ama para olduğunda şükredelim. Burada benim balıklarım var. Burada benim çiçeğim ve balonum var. İşte bu balonlar falan varken bu köpek çok önemli bir köpekti. O zaman aldım bu köpeği. Burada masada iki tane koltuk var. Burası böyle. Sonra burada benim minnacık balıklarım var. İçine girebiliyorum. Böyle koltukları var. Ben aslında bu koltuğu Çin evinin sahibinden aldım. Burada pasta var süs olarak. Burası benim odam. Yani burada koltuk çıkartma. Bu halı bir de böyle koltuk var. Koltukta böyle PlayStation oynayabiliyoruz burada. Burada da böyle dans yapmışlar böyle.
Ama ben şu dansı aldım. Yani herkesin sevdiği bir dansı. Böyle. Aslında şarkının gerçek şeyi, şarkısı şöyle. Bak. Way will I will like level way we will like you level like the. Aslında öyle. Devamı da böyle parmaklarını birleştirip altına koyuyorsun ve bastırarak böyle sağ sola falan gidiyorsun. O kısımda da la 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 diyor. Hatta şarkısını ben biliyorum, dinledim. Çünkü YouTube'da hep şarkısı falan ya da Instagram'da herhangi bir uygulamada, yani böyle film falan olan, başkaları çektiği videolar olan uygulamalarda hep öyle şarkılar falan var. Şimdi çıkıyorum. Aa, birisi cadılı ev almış. Bakalım. Mimi Ela mı bir şeydi işte adı. Niye? Niye? İnşallah güzel. Oo, bu beğeniye bak. Bir dakika. Dördüncü ayarı. Bakın. Bu beğeniye bak. Bakın yani. Bir de benim beğenime bakın. Beğeni ya. Evime 2 beğeni almışım. Ama gerçek beğenim 0. Yok, evimiz bok gibi olmuş. Şuraya bir daha gireceğim. Ben oradan vazgeçmem çünkü ben o evi çok seviyorum. Aslında almak istiyorum ama gerçek parayla satıldığı için alamıyorum. Allah. Ya hala ama. Neyse ben şuraya şey yapacağım. Bakın dediğim yakalanan çiçekler işte bunlar. Ama içinden gelince hiçbir şey yapmıyor. Sadece birisi kostümünü alıp çiçek yerine basarsa ancak öyle olabiliyor. Yani yakalanabiliyorsun. Hiçbir şey olmuyor. Ben şu an hayvanımı çıkartacağım çünkü susuyorlar. Yani bir daha alsam susamazlar diye düşünüyorum. Şimdi bu kaydıraktan çıkıp en sonunda kayacağım. Aslında ben de biraz cadılara benzedim. Çünkü bakar mısınız, görünmez benim kıyafetim. Vücudum görünmüyor benim. Bu arada bu kiralama değil. Bu benim gerçek parayla aldığım kıyafet. Ne? Ne? Merhaba. Şimdi kayıyoruz.
Ben eğlendim kayarken. Yalnız benim gerçek seviyem 7 değil. Gerçek seviyem 15. Ama ben başka hesap açtığım için böyle 7 diye. Aslında benim bir tane telefon var. Bir tane ay bir tane demişim. İki tane telefon var. O iki telefonunda da PK XD şeyi PK XD seviyem 15. Bir de aslında benim buradaki gibi 9 hayvanım değil, yani 8 hayvanım değil, 8'den daha fazla var. O da 28 hayvanım var. Betül ablamın 1.33 tane hayvanı var. Ay 1.35. Yani o kadar hayvanı var onun. Gidip şöyle bakmak istiyorum. Esir manifest. Ben esir sevmiyorum manifest'te. Ben sadece orası Mimi Elma. Mimi Ela sandım ben de. Şimdi girelim bakalım. İnşallah girelim. Hayır abi, hayır abi. Bu arada aslında sahibi bu evi hazırlamış da başka şeyler daha katıyormuş. Çünkü bak, ana bunun sayısı 14'e azalmış. Demin bir tane beğenisi vardı kızı. Ne? Ha bir dakika. Ha o şeyler hayvanmış. Gidip hayvanın yanına bakacağım. Hayır ya, yine düştü. Neyse. Bir de bisikletle öbür tarafa gideriz. Zaten öbür taraf daha da güzel havaya uçuruyor. Nedenini şimdi size göstereceğim. Çünkü o kadar yüksek uçurduğu buradan belli. Aslında evlerden çok yüksek burası. Ama o beni uçurttuğu için. Bakın işte demin gördüğümüz eldivenleri almak için ki hayvanımız bu. Onlardan önce bu hayvandan alıp öyle almamız gerekiyormuş. Şimdi gidip oraya bakacağım.
Aa, bu benim istediğim hayvan. Ve <coughs> Joker köpeği de benim ablamda da var o köpekten. Ben de şu an sadece bu bakın bu kıyafetler var. Gördüğünüz gibi vücudum yok, kolum yok, karnım yok. Yalnız bu karakter dünden önceki günden beri burada duruyor. Niye ya? Bıktım onu görmekten. Bakın bu robot her sene yeri değişiyor. Yani her güncelleme geldiğinde yer değişiyor. Normalde burasıydı yeri. Ama gerçekte yeri burasıydı. Sonra burası oldu. Sonra burası. En sonunda burası oldu işte. Ben aslında şu hayvanla çok... Ne oldu? Nasıl görünüyorum? Anam. Dur gitme, hoşça kal diyeceğim. Neyse ben de boştan yere şey yapmayayım. Bir dakika, o deminki robot. Aha. Aa, kızlar biri. Bu kız mı erkek mi? Kıyafetleri de pek belli değil. Aa, Bu arada bilenler yoruma yazsın ki bu oyunda nasıl o cadı gülüşü yapılıyor? Çünkü ben bir gülüş yapamıyorum ama baktığımda öbür kişiler hep cadı gülüşü yapıyor. Böyle ellerini açıp havaya bakıp ya ha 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 falan filan diyorlar işte. Ben şimdi tekrar oraya gideceğim, mağazaya. Çok eşya aldım ki. Bakın 1, 2, 3, bakın. Tam 4, bak bir tane bu değnekten aldım. Sonra bir tane kitaptan aldım. Bir tane bu lambadan aldım. Bu lambayla ben herkesi kovalıyorum. Herkes benden kaçıyor. Seviyesi benden büyük olanlar bile benden kaçıyor. Sonra böyle bir şey aldım. Yani değnek. Kovalamaca vakti. Kaçmasana. Oo. Bu ne? Yani nasıl ya? Yine ağacın içine girilmiyordu biliyor musunuz? Burası çok iyi. Buraya mı çıkacağız? Seni nasıl yok edeceğim ben? Aha. İnşallah buralara şimşek çakmaz. Hazırsız aldık. Hiçbir şey olmuyor şimşek çakınca. Hop. Allah. Ben aslında BS'yi çok seviyorum. O da Brawl Stars yani.
Tamam, ben şimdi gideceğim öbür taraftakilere. Ama inşallah benim üstüme bir anda çarpmaz. Bir şey olmayacağına rağmen ben korkuyorum. Aha. Bakın gold burada. Neyse, siz göremiyorsunuz çünkü parmağımı göremiyorsunuz. Bakın God burada. God demişim, God. Ne? Aa. Şimdi başka yerlere de bakayım, gidiyoruz. Buraya da gidiliyor. Önceden birileri buraları fark etmiş. Tam kılıcımın 3'e gelmesine gitti var ya. Yalnız burası da ben şu an kendi kafamı göremiyorum çünkü aynı renkteler. Kafa ve köprü. Oo. Ağaca çıktık. Ya ağaç bizi kurtarır sanıyorum. Ya. Bize ne? Ha. Bu şeyler bize bulaşabiliyor. Kaçacağım sandım.
Nasıl ya? Buradan zıplayınca evi olabiliyormuş. O ne? Ay, çok korkuyorum. Ay, bismillah. Ya geçme daha şuradan. Arkadaşlar şu an bakın. Bu ikisinden ben çok korktum. Aslında pek de korkmuyorum çünkü ev dışındaki suslar olur ya. Onları da koyuyorlar. Şimdi girelim evin içine. Nasıl, niye yamuk? Bu ne? Bismillah, ne oluyor be? Ev çok yamuk. Niye? Ödümü kopardınız. Ay, her tarafı. Ben de bu hayvandan istiyorum. Şaka mı?
Ne oldu? Ya siz bizi korkutabileceğinizi mi sanıyorsunuz abi ya? Hayır, yukarı çıkmayın gel. Bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Ay, kavga etmeyin ya. İşte size diyorum kavga etmeyin çiçekler. İnsan çiçekler daha doğrusu. Yani zaten evin içinde böyle gülme sesleri falan var. Ben tam aşağısı diye. Hayır, ben oraya düşmedim. Hayır. Ağaç beni korur sanıyordum. O ya şaka mı bu? Suyun içinde ağlar erir, tamam mı? Siz ağayı nereden buldunuz da nasıl yapabildiniz? Heh. Tamam, panik yok çünkü ben burada nasıl çıkacağımı biliyorum. Ayrıca panik de yapmıyorum. Niye böyle dediysem. Buradan çıkacağım değil mi Ella? Değil mi? Hallettik. Hayır. Kılıç çok işime yarar. Şu an reklam izliyoruz arkadaşlar. Abi ya tam video çekince reklamın gelmesi şaka mı? Evet şaka.
Ya kılıçım da. Ne haber Melis? Belis. Her neyse adım. Bir numara mısın? Şeker mi şaka mı? Gidişim böyle. Çünkü balkabağı gitti. Nereden atlayacağız biliyor musun? Hop. Biraz sonra zaten eve girince video bitecek. Evin oraya taşınmış ev. Ne? İniyoruz. Balkabağda kamera varmış. Gözlere bak, turuncu turuncu ışık yanıyor. O ı ya da yani o ses El Primo'nun sesi Brawl Stars'taki. Benim beynim. 1000 tane beyni. 1000 tane. 1000 tane. Burası benim evim. Ben de beğendim. Ne var canım burada, beğenebilirim. Bakın hatta bunları alabiliyorum. Ama kaldırmayacağım. Neyse arkadaşlar, bir gün videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi.